Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bugün Altınova'dayız. Sahil siteleri kısmında e, evin hemen dışarıdan da yol görüntüsünde almak istedim size. Manaskent'in hemen karşısında Gölbaşı siteleri olarak geçiyor. Şöyle etrafı göstermek istiyorum size. Önümüz hemen şurası akvaryum koyu. Yürüme mesafesindeyiz. Çok güzel, çok tatlı bir sitenin içerisinde bol yeşillikli, benim gibi doğayı sevenler için kesinlikle fırsat. Bu sefer videonun başında söylüyorum size fiyatını. Sonlara doğru olunca e, belki bir karmaşaya geliyor olabilir. Hem böyle bu yeşilliklerin içinde geçerken e, hem de fiyatını söylemek istiyorum. yedi milyon beş yüz bin lira ile satışta şu anda. Evimiz böyle çok geniş bir arazi içerisinde, sitenin içerisinde bol yeşil ağaçlarla dolu, her çeşit ağaç var. Ee, bitişik nizam evlerimiz. Size tanıtacak olduğum evimiz de burası. Kendine ait hem ön tarafında hem arka tarafında bahçesi var. Ee, kimse burada çevrelememiş bahçesini ama siz isterseniz çevreleyebilirsiniz de, bir sıkıntı yok. Suyumuz burada mevcut bahçemizde. Şöyle ön tarafında e, çok güzel, çok keyifli, geniş bir e, balkonu var. Verandası var. Şöyle bahçeyi de göstereyim size. Yani burada kahvaltınızı yaparken ya da yemeğinizi yerken direkt bu doğaya bakıyorsunuz. Bu yeşilliğe bakıyorsunuz. Ee, evimiz dubleks. Yaklaşık otuz yıllık diyebiliyorum. Sinekliklerimiz var kapılarda. Ee, evin içi kısmen tadilat görmüş. Mesela sağ tarafında, sol tarafında hemen bir e, tuvalet var. Alt katın genel kullanım lavabo tuvaleti. Burası komple tadilat görmüş mesela. Ee, alt katımızda açık mutfak salon şeklinde. Ben size şimdi yavaş yavaş hepsini tanıtacağım. Mutfağımız böyle. Siz bunu isterseniz bu bankoyu da kaldırıp tamamen açık da yapabilirsiniz. Ya da bir duvar ördürüp kapatabilirsiniz. Artık o tamamen size kalmış bir şey. Ee, evimiz komple eşyalı olarak satışta. Onun da bilgisini vereyim. yedi milyon beş yüz bin liranın içerisinde tüm ev eşyaları da dahil. Evet, mutfağımız böyle. Ee, ev yaklaşık kırk metrekare tabana oturuyor diyebilirim ama çok şirin. Ben çok sevdim. Yani odaların büyüklükleri de çok yeterli. Yazlık olarak zaten hani, hani bu bölgede düşünebilirsiniz ama yaz kışta oturabilirsiniz. Çok şirin bir ev. Ben çok sevdim. Yerleşimini de, evin konumunu da gerçekten çok sevdim. Çok böyle şey, hem sessiz sakin hem de marketlere her yere de yakın konumda. Denize zaten yakın konumda, yürüyerek gidebilirsiniz. Akvaryum koyuna çok yakın. Yaklaşık altı yüz metre civarındadır, öyle söyleyebilirim size. Ee, burada hemen lavabonun önünde de bir tane cam konumlandırılmış. O da e, burayı aydınlık yapıyor. İki taraflı bahçemiz ve iki taraflı verandamız var diye söylemiştim. Burada bir depolama alanımız var merdivenin altında. Şu anda eşyalar tabii artık e, yaz bitti, herkes evlerine döndü. O yüzden eşyalarımız biraz üst üste. Onu artık görmezden gelin diye söyleyeyim. Dediğim gibi bu merdiven altı komple dolap, dolap olarak değerlendirilmiş. Çift taraflı e, balkonumuz. Diğeri giriş tarafımızdı. Bu tarafta site içerisine bakıyor ama çok ferah, e, mesafe çok fazla, ortada bir yeşil alan bulunduğu için evler direkt karşılıklı değil. Bakın ben sustum. Sessizliği gözlemleyebilirsiniz. Yaz kış oturanlar var sitede bu arada. Onun da bilgisini vereyim. Bu ön bahçe alanınız da komple size ait. Ee, dediğim gibi kimse çevrelememiş ama siz çitle çevreleyebilirsiniz de. Sen beni mi izliyorsun? Sen beni mi izliyorsun? Evet, bu şekilde arka tarafı da, arka bahçemizi de tanıttım. Sitemizi de arka taraftan da bir görselini görmüş olduk böylelikle. Demir var bütün camlarda. Ee, o da güzel. Demirlerde de sineklik var. Evet, üst katımıza çıktığımızda böyle bir ara kapı var. Hani çocuk varsa ya da evcil hayvan varsa o da sıkıntı yaratmaz. Bu çıkışta bu şekilde bir e, koltuk e, konulmuş buraya. Burası benim çok hoşuma gitti. Neden derseniz buraya oturup kahvenizi alıp e, kitabınızı okurken çayınızı kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Baktığınızda yine arka bahçeniz. Çok güzel değerlendirilmiş orası. Cam olması da çok güzel olmuş. Orası benim çok hoşuma gitti. Çok keyifli bir alan evde bence. E, burası bu kattaki ilk odamız. Bakın iki tane tek kişilik yatak, komodin, çift kapaklı dolap ki üçlü de sığar buraya, karşı duvara konumlandırabilirsiniz. Bunları neden söylüyorum? Evi gözünüzde canlandırabilin diye. Burası ikinci odamız kattaki. İki oda bir salon zaten evimiz. Dediğim gibi yaklaşık kırk metrekare tabana oturuyor. Ee, bu odamızın da kendine ait bir balkonu var. Onu da göstereceğim biraz sonra. Çift kişilik bir yatak, şifonyer, dolap konumlandırılmış buraya. Ee, evet, ufak tefek tadilata ihtiyacı olan kısımlar var. Ama fiyatımız da Bu bölgede denize bu kadar yakınken bu fiyat gerçekten e, fırsat fiyat diyebilirim size. Hemen çünkü şurası akvaryum koyu. Evet. Üstteki balkonumuzda büyüklüğü de çok çok yeterli ve direkt e, giriş kapımızın olduğu taraftaki bahçemize bakıyor. E, ben yani bu bölgedeki en çok zaten sevdiğim özellik Altınova tarafında e, sahil siteleri kısmında şu e, doğa, bu yeşil. Yeşil çok korundu bu bölgede. Bu da e, çok güzel bir özellik. Artık çünkü kalmadı bu kadar yeşillik maalesef. Her yer bina. Bu yeşil alan benim çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi bahçe payınız tekrardan şöyle göstereyim size. Şuradan itibaren size ait. Alt katta yani çift tarafta balkon ve çift tarafta verandanız var alt tarafta. Açık mutfak salon, e, merdiven altı dolap olarak değerlendirilmiş. Üst katta da iki tane odamız, bir tane de banyomuz var. Şimdi banyoyu da göstereceğim. Hem alt kattaki e, tuvalet, genel kullanım tuvaletimiz, hem de üst kattaki e, banyomuz yenilenmiş, tadilat görmüş. Buraya hiçbir şekilde masraf yapmanıza gerek yok. Burası da bu kattaki banyomuz. Bunu da göstereyim size dedikten sonra bakın e, çatı arasında da bir yerimiz var. Orayı da e, hani açılan merdivenler takarak kullanılabilir. Evimiz genel anlamda ufak tefek tadilata ihtiyacı var dediğim gibi ama bu şekilde de oturamaz mısınız? Bu şekilde de oturabilirsiniz. Ben şu manzaraya çıkayım. Son e, tekrarlarımı oradan yapayım istiyorum size. E, Altınova'dayız. Sahil siteleri kısmındayız. Akvaryum koyuna çok yakın mesafedeyiz. Yürüme mesafesindeyiz. beş yüz altı yüz metre yaklaşık olarak söylüyorum size. E, çift taraflı bahçemiz ve çift taraflı verandamız var. Evimiz dubleks, yaklaşık otuz yıllık. E, çift taraflı verandamız da var. Alt katta açık mutfak, salon, e, üst katta da iki tane odamız ve bir genel kullanım banyomuz var. Aşağıda da genel kullanım tuvaletimiz yine mevcut. Çok güzel yeşillikli bir site içerisindeyiz. Siz de benim gibi yeşile hayransanız bence burayı bu fiyatta kaçırmayın derim. yedi milyon beş yüz bin liradan bugün itibariyle ilan portallarında yerini alacak. Ee, burası ile ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz de bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Ben Özlem Küçük Yılmaz. sıfır beş yüz kırk üç üç yüz seksen üç otuz iki yetmiş üç iletişim numaralarımız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Keyifli seyirler diliyorum.